Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi her zaman yapmış olduğumuz gibi biz talep numaralarını böyle alıyoruz. Bütün halka arzlarda alıyoruz. İlk defa izleyenler varsa bilgilerinize. Ee, hep, hep bütün halka arzlarda talep numaralarını alıyoruz ve paylaşıyoruz ne kadar bir başvuru geleceğine dair bilgi ediniyoruz. Ona göre e, ne kadar bir başvuru yapacağız, yap, yapacağız onu, onu kararlaştırıyoruz açıkçası. En son işte ne yapmıştık? Dof Robotiği yapmıştık. Eco Green halka arzını yapmıştık. Eco Green halka arzında da e, talepleri aynı şekilde toplamıştık. Şimdi de arkadaşlar Vakfa ve Pahol alıcı aldık. E, tabi aracı kurumlar birinci günden itibaren alabildiklerimiz bunlar. Ziraat, Oyak, Osmanlı, İş, Info, Garanti, Ak ve A bir. Ak ve Garanti'den en fazla geliyor. Bir de Ziraat'ten geliyor. Diğer banka ve aracı kurumları şu an için almadık, alamadık daha doğrusu. Videoyu da hızlı bir şekilde atmak açısından çok da bekleyemedim. Ee, şimdi sizlere ne kadar bir başvuru gelmiş talep numaralarını paylaşıyor olacağım. Hemen şöyle Vakfa'yla başlayalım. A bir Kapital'le başlayacağım. A bir Kapital'deki talep numarası Pasifik için dokuz yüz kırk dört, Vakıf için sekiz yüz on beş arkadaşlar. Yani Pasifik biraz daha böyle artıda gidiyor gibi gözüküyor. Daha fazla gibi gözüküyor. Şu anda Vakfa'ya bakıyoruz. E, Ak'taki başvuru numarası on bir bin dokuz yüz elli yedi an itibariyle. Bu Garanti Bankası burada Vakfa'da yirmi dört bin beş yüz doksan, e, Info'da Vakfa'da bin dört yüz altmış dokuz, İş arkadaşlar iki yüz, iki yüz beş binden başlıyor. E, üç bin iki yüz elli üç Vakıf'ta. Osmanlı'daki talep numarası bin iki yüz seksen dokuz, Oyak Vakfa iki bin üç yüz altmış beş. Bu Ziraat Bankası. Bunun talep numarası da kaçtan başlıyor? yirmi iki milyon iki yüz otuzdan başlıyor. Burası da otuz bir bin üç yüz kırk üç. Gayet yüksek bir başvuru geldiğini görüyoruz Ziraat'ten. Şimdi Vakıf'a bakalım. Şey, e, Pahol'a bakalım. Pahol'da A bir Kapital'le başlıyorum. A bir Kapital'de söylemiştik zaten dokuz yüz kırk dört. Ak Bankası on üç bin sekiz yüz seksen. Garanti yirmi altı bin üç yüz altı. Bakın vakıftan biraz daha fazla başvuru yapıyorlar. Yani her ikisine de başvuru oluyor ama Pahol'a, Pahol'a biraz daha fazla oluyor. bin dört yüz seksen sekiz e, Info'da. İşte üç bin iki yüz yirmi altı, Osmanlı'da bin iki yüz seksen dokuz, Oyak'ta iki bin altı yüz doksan dokuz, Yapı Kredi, e, Yapı Kredi'deki talep numarası da beş yüz iki binden başlıyor ama pardon, Yapı Kredi'deki talep numarası on altı milyon yüz elli binden başlıyor. iki bin üç yüz doksan üç.
Ziraat Bankası da otuz bir bin iki yüz seksen yedi arkadaşlar. Yani topladığımızda ben size hemen toplam rakamı vereyim. Bakın arkadaşlar, Pasifik ve Vakıf Factoring'de şu anda an itibariyle, tabi şurası yani şu sabah on iki buçuktaki veriler, buraları üç bin iki yüz altmış beş varsaymayalım. İş Bankası'ndan bayağı gelmiştir. Yani on beş bin falan yapacağız burayı, ben size söyleyeyim. Çünkü İş Bankası'ndaki veriyi sabah açmış attı arkadaş. O yüzden şu anda isteyemedim, ayıp olmasın diye. on beş bin olmuştur. Yani maksimum on olmuştur arkadaşlar. on bin diyelim. Daha sonra bu rakamları düzeltiriz. A bir Kapital'i yeni aldım. Yapı Kredi de olmuştur size bu saate kadar dört saat içerisinde beş bin olmuştur burası. Osmanlı'yı yeni aldım. Info'yu yeni aldım. Oya'yı yeni aldım. Garanti ve Ziraat'i de yeni aldım. Ha, bu arada Vakıf Bankası'ndan e, başvuru numarasını alamadım arkadaşlar açıkçası. Niye derseniz vakıftaki başvuru numarası yani şeyde kaldırmışlar. Mobilde göremedim. Eğer varsa, e, gören varsa bize atsın. Instagram'dan atabilir. E, vakıftaki başvuru numarasını alamadık. Ama bir arkadaş sabah saatlerinde atmış. Onun numarasını söyleyeyim. Vakıftaki başvuru numarasının kaç olduğunu. Vakıfta on iki kırk geçe atmış arkadaş. Orada da ne yazıyor? Bu hangisi? Vakıf Factoring'deki başvuru numarası ee, bir dakika bakıyorum şu anda. beş yüz bin dokuz yüz doksan dört. dokuz yüz doksan dört kişi başvuru yapmış Vakıfbank'ta. Ee, diğerinde de sekiz yüz kırk kişi başvuru yapmış. Yani bu Vakıfbank olayı birazcık karıştırıyor. Burası da yani daha fazla olması lazım aslında ama niye böyle bilmiyorum. Ee, muhtemelen ya uygulamadan şu anda silindi, bir şey oldu. İnternet üzerinden giremeyenler için de kurumu arayarak başvuru yapılacağını yazdı yorumdaki birkaç arkadaş. Burası şu anda böyle ama vakıfın da şunlara, e, şunlara, bunlar kadar var arkadaşlar. Yani buraları da bir on bin falan hayal edebiliriz. Muhtemelen bu kadardır. Çünkü e, burada yirmi altı bin, otuz bir binden bahsediyorken hani akı biraz daha az kullanıyorlar. Vakıfı da bu civarlarda kullanıyorlar. Yani hatta on bin bile değil, on beş bin falan olmuştur burası. E, bulamadıkları için girememişlerdir. Bizde şu anda gözükmüyor. Kısacası yüz bin başvuru gelmiş arkadaşlar. İlk güne göre şu anda yüz bin başvuru gelmiş. Dof Robotik'te gün sonunda altmış altı bin, seksen altı bin iken Ecogreen'de seksen altı bin iken Pasifik ve Vakıf'ta şu anda ortalama başvuru sayıları yüz bin arkadaşlar. E, gün sonunda tekrardan alacağım zaten. Bütün veri, bütün bankalardan ve aracı kurumlardan almaya çalışacağım. Sizler de atmak istiyorsanız atabilirsiniz.
Instagram'dan özellikle kullanmadığımız kurumlar var. Mesela işi kullanmıyoruz. Halk yatırımı kullanmıyoruz. Halk Bankası'nı kullanmıyoruz. Özellikle bunları atarsanız çok sevinirim. Deniz'i kullanmıyoruz. Ha, Deniz de var. Deniz'i de hemen buraya ekleyeyim. Deniz'i unutmuşum. Bakın Deniz'de de e, Vakfa'da bu da saat kaçta geldi? Bu da aynı şekilde. Yani biraz böyle şey gel, gelen taleplerden, saat on iki buçuk civarında gelen taleplerden. E, bu da arkadaşlar iki bin dört yüz doksan yedi kişi. Bakın onu da yazalım. Deniz bu hangisiydi? Vakfa iki bin dört yüz. O da üç bin beş yüz falan olmuştur. Yani biraz tabii ki bunları e, erken attılar. Pahol'daki Deniz'e de bakalım. Pahol'da iki bin beş yüz seksen arkadaşlar. Pahol'a da iki bin beş yüz seksen yazalım. Yani dört bin yazalım buraya da. Bundan daha fazla sonuç olarak. Ee, bunun dışında şöyle bakıyorum başka unutmuş olduğumuz var mı diye. Osmanlı'yı falan attık. Evet, bu kadar sevgili arkadaşlar. Ee, yüz on bir bine yüz iki bin gidiyor şu anda sayılar. Pasifik her halükarda önde götürüyor yarışı. Ee, bakalım ne olacak? Buna birazcık daha talep az. Pasifik'e biraz daha fazla. Talepler ortalama böyle. Gün sonunda tekrardan e, paylaşıyor olacağım. Özellikle arkadaşlar garantiyi, ziraatı, vakıfı istemiyorum. Halkı, halk yatırımı, Halk Bankası'nı, e, Yapı Kredi'yi ve İş Bankası'nı atarsanız çok sevinirim. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın.